Ben galiba <gasps> ben bir ev verecektim. Şimdi ben bir ayıyım. Ben kafa. Sizler ve böyle bir bir yer var. Buraya geldim. Burayı inceleyeceğiz. Ve bu oyunu oynayacağız son. Bu yaparız. Çok eğlenceli. Hadi başlayalım. Bu neymiş? Normal bir araba. Bastım arabaya, araban kaçıyor. Bana bak ne ne? Bana bakın. Da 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 da. Şişko patates, yarım kilo domates, şişko patates, yarım kilo domates. Oy oy domates, kendini koy domates. Para aldık. Ay bir tane. Çing. Para da. Döngü. Hmm. Wow. Hot. Hot wheel. Hadi başlayalım. Ben bu nasılmış? Bip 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 bip. Wow, wow. Bana bakın. Arabam kaçıyor. E, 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 e. Bastım arabaya, arabam kaçıyor. Baba drift. Bana ben drift yapıyor. Paralara bak, paralara. Parayı kaçırdık lan. Para kaçırdık para. Hey. Woohoo. Gel, gel paralar gel. Woohoo. Aldım parayı. Şöyle şey gidiyor. Wow. Hey bana bakın. Çölde araba süreceğim. Çölde araba sürüyorum. Hadi bakalım. Allah. Allah bismillah. Bismillah. Hem bir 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 kalenin içinde Çanakkale mi? Bu nedir? De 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 de.
Git git. Bastım arabaya, araban kaçıyor. Ya. Küpler. O bir kişisin. Wow. Tüp. Tüp. Deliklerin içine giriyoruz. Hadi bakalım giriyoruz. De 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 de. Hoppa. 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 Aman tanrım. Woohoo. Woo, tüp arasından geçtik. Wow. Paraya bak paraya. Hmm, mis gibi para. Hadi diğerine geçelim. Benim Rails mı? Bu neymiş? Oo. Oo, ben bunları biliyorum. Çocuklar bundan dayak yer. Ben dayak yemem. Ben dayak. Wow. Bir tane daha yapalım. Nereye? Oo, zaten bu taştan yapıldı. Az önce ben dayak yedim galiba. Ben şimdi verdim. Ben dayak yemedim. Allah. Neden gülüyorsunuz bana kardeş? Hoppa. Uuu. Huy. Ne kadar hızlı geliyor. Bakın arkadaşlar. Aa. Woo. Bir arabası. Wow. Wow. Aa. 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 Bu neydi? Aha. Hmm. Hadi. Kardeş buna bak ya.
Tabii daha yayıncıymışsın. Don. Hey. Oyun dünyası buraya. Burası oyun dünyası. Woohoo! Yaklaştım. Hadi bakalım. Wow. Fazla kaygan zemin. Wow. Kaygan zemin. Wow. Çok kaygan. Ah! Ha? Say. Yay. Woo. Ah! Wow. Çok güzeldi. Vay. Şöyle şeylerine yorumlara yazın. Hey, benim boksör şampiyonu. Al, al. Bu boynu. Tamam. Hmm. Deşi. Ne? Ne kim alayım? Hmm. Kırmızı bir tane işe yarıyor. Ha? Bunu deneyeceğim. Coco. Coco Melon. Ha! Bana dayansın. Bana dayan. Beni dayağımı ya kardeş. Ha! Sen dayağımı yiyeceksin kardeş. Farkında mısın? Hani benim dayağımın tadına bakacak mısın dostum? Ha! Ne yapıyor bu? Bunu Mortal Kombat. Bunu Mortal Kombat gibi.
Benim kafamda bir yumurta var. Al. Niye? Bu anahtar mor. Hani sen ay. Aa! Arkadaş ne yapıyorsun ya? Al şu anahtarı git benden. Bunu kamehameha yapıyorum kardeş. Aa! İyi. Aa! Aman ya. Hayır. Sen bana aynısın. Sadece benim anahtarım. Aa! Sen bir sürü anahtarım var. Hey, aynı sevdiğim. Sen ne yapıyorsun kardeş? O ne? Oo! Kim var ya? Bu sen misin? Sen vuracağım. Bana vurmaya çalışma. Yeah! Wow! Bu kız mı? Bir kız döveceğim galiba. Ha. Bu çok kolaymış. Böyle kadın olmaz ne kolay. De oo! Ha, bak dodge yaptı bana. Aman, aman tanrım. Bana karın gibi oldu. Karın mı neydi? Havuç. Aa! Oo, hem de ikili anahtar. Bana dayağı yesin kadın. Bay kadın. Kadın gitti. Kadın gitti ama ya. Atlarımın tadına bak hemen. Aa! Bu ne? Sen bir nesin? Sen pembe bir tavşansın. Ben neden tavşan olduğunu söyledim. Dayamaya. Hmm. Aç şunu. Bana anahtar var. Aa! Senin gözlük mü var? Nasıl gözlük lan? Bana anahtar var. Benden geri dur.